Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle em, Aternos'tan bir sunucu açacağız. Minecraft sunucusu. Em, ama şey olarak, çok oyunculu olarak nasıl açılır onu göstereceğim ve oynayacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. İyi izleyin. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımızı açıyorum. Minecraft'ımız açılana kadar gelin biz de Aternos'tan sunucuyu oluşturalım. Bakın. Bedrock sürümü değil. BEGEREN iki sunucusuna hoş geldin. BEGEREN iki yazıyor. Çünkü ben önceden bir sunucu oluşturmuştum. Bakın. Kodumuz B G R N iki aternos nokta me. Neyse arkadaşlar. Bakın buradan başlata tıklıyoruz. Tüm sordu her şeyi kabul ediyoruz. Sayfadan çık diyoruz. Böyle bir şey gelirse. Evet, Minecraft sunucusu. Yani sunucumuzun isminde yani sizlerle yapacağım için izleyiciler olsun. Minecraft'ımız neden hiç açılmadı şu ana kadar?
Dik. Bakın bir ses çıktı. Eğer sunucuda altı dakika içinde olmaz. Dur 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 dur. Bak. Dur dur sunucuyu. Kaydettik tam. Arkadaşlar evet işte böyleydi. Ee, önceden bir sunucu açtıysanız tabii ki de böyle. Önceden bir sunucu açmadıysanız böyle olmaz. Her neyse videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz yok. Ya da sonuna gelmeyelim daha çünkü Minecraft oynayacağız ya. Bu Minecraft'ımızın açılması nerede kaldı? Evet arkadaşlar ee, eh, videoyu başlattım. Bakın Minecraft'ımız açıldı. Şimdi Aternos'tan hemen bir tane bir giriş yapalım. Aternos'un şimdi sunucuyu açmasını bekleyeceğiz. O yüzden o kısımları kısıtlayacağım yani. Kısa yapacağım. Kısa olarak çekeceğim yani. Videoyu burada durduracağım. Evet arkadaşlar sunucumuz açıldı. Gelin şimdi oynayalım. Sunucu ekle diyelim. Ee, bu arada sunucu kodumuz da B G R iki aternos nokta m. Takipçi sunucusu. Sunucu adresi B G R N iki aternos nokta m. Takipçi sunucusu diye. Hadi bir girelim bakalım. Aternos'u kapattık acaba? Girebilir miyiz? Durun, O B S, O B S Studio'yu kapatmayalım. <laughs> On, oradan çünkü video çekiyorum. Birazcık oyun donuyor.
Bu arada oyunu dondurmaya çalışsanız em, donmuyor. Takipçilerimle bu, bu sunucuda oynamayı düşünüyorum. Siz de sunucuya girerek T tuşuna basarak işte böyle şeyler falan yazabilirsiniz. Şöyle de komut yazabilir misin? Yazabilirsiniz. Help. Publish. Ne neyse biz. Her neyse. Hadi gelin e, birazcık şöyle dolanalım. Aa, orada köpek buldum. Her neyse, bence direkt koşmakla başlamayalım. Koşmayalım direkt ben. Var ha, köpekmiş. Bence oyuna ilk başta bir odun kırarak başlayalım yani. Evet, bence de öyle yapalım. Sonra da işte madene ineceğim, elmas falan bulacağım işte. Zor işte. Ben bir tane ben bir müzikleri açayım. Müziği severim ben. Tamam. Video izlerken yani oynarken video dinliyorum bazen. Video izliyorum. O yüzden müzikleri de kapatıyorum ve ana sesi de. Ama merak etmeyin, ana ses açık. Hop. Tamam. Hop. Hop şöyle. Bazı köpekler bizi bize saldırabiliyor kemik vermiyoruz diye. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Tamam. Birazcık ağaç kırmamız gerek. Eğer ağaç kırmazsak çubuk da yapamayız. Kazma da yapamayız. Fırın. Hatta fırını bile inşa. Hatta fırında bir şeyler bile pişirmek birazcık zor olur. O yüzden ben bir altmış dörtlük odun kırıyorum. Evet arkadaşlar, bakın odunları topladım ben de. Belki lazım olur diye, ne olur ne olmaz diye. Daha da fazlasını topladım. Şimdi de birazcık koyun avlamak istiyorum. Yani birazcık yemek de avlayalım.
Hop şöyle birazcık taş toplayalım. Çünkü biraz bir tane demir buldum. Re mi fa sol la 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 sol fa mi re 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 mi fa sol fa sol fa mi re re re. Bu arada bir dakika bir dakika bırakma bırak. <laughs> Demir buldum, demir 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 demir. Hop şöyle. X P de gelir. X P de lazım olur. Kömürü çok istiyorum. Bir tane de çakıl alalım. Bakın akşam olmaya başlıyor. Durun durun. Ya.
Nerede bu iskelet? Tamam. Hop şöyle. Hop. Hop şöyle. Tam demirleri alalım. Hala yukarıdan iskelet sesleri geliyor. Hayır, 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 hayır.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ee, ben neden burada kalıyorum ki? Bir tane şöyle. Daha bir tane değil. Daha da fazlasından şöyle birazcık fırın yapayım. Bir, iki, üç. Şurası üç olmasın. Dört, altı. Tamam, tamam. Yarıya böleceğim. Bakın hala iskelet sesleri geliyor. Ben o iskeleti bir gün göstereyim de. Tamam. Hatta öyle değil. Şuraya da kömür. Yemekleri koyayım şunları da. Tamam tamam. Easy. İyi gidiyoruz. Şimdi Kendime bir tane kalkan craft edeceğim. Ne olur ne olmaz. Kalkan şöyleydi sanırım. Heh, tamam böyle. Hop. Hatta da, da ben şöyle kılıcımı arayayım. Kılıç nerede? Demir kılıç. Her neyse. Ses ne geliyor? Çok korkunç bir sesti. Enderman sesi geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi bugün em, Minecraft oynadık ve Aternos'tan açtık sunucumuzu. Siz de, siz de oynayabilirsiniz. Eğer oynayacaksanız em, bana mesaj atın. Em, yani evet, bana mesaj atın. Sonra da sonra da oynayalım. Her neyse, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çabuk iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.